Bugün FIFA World Cup oynuyoruz FIFA'da. Hadi bakalım. Ronaldo aldı. Ronaldo diyor. Bernardo Silva. Arkadaşlar bu arada ben adamlar alınca seslerini de yapacağım. Top Ronaldo, Bernardo, Ronaldo, Bernardo Silva. Pas ver Bernardo Silva. Köşe vuruşu atacak Bruno Fernandes. Fernandes. William Carlos. Müthiş bir gol. Portekiz bir, Gal sıfır. Bruno Fernandes. Yanlış pas Ajeve attı. Yok Ayev'miş. Pepe koşuyor. Direkten sekti. Bruno Fernandes. Ronaldo. Ronaldo koşuyor. Ronaldo. Ronaldo bir çalım. Ronaldo. Çok güzel bir gökkuşağı. Ronaldo az daha gol atacaktı. Ve offside. Hadi bakalım. William Carlo'ya attı. Bruno Fernandes. Ronaldo. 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 iki sıfır. Portekiz iki sıfır. Kanın karşısında Ronaldo iki sıfır yapıyor. iki sıfır. Süleyman, Joao Cancelo, Joao Cancelo şey attı, taç attı. Şu an Rafen'e gidemedi top. Bruno Fernandes. Şu an William Carlo kaydı olmadı. Bruno Fernandes ve faul. Barajı çıkart. Ve devre arası. Devre arasında iki sıfır bitiriyor Portekiz devre arasını.
Top on numara birisinden başladı, adını bilmiyorum. Baba geliyor. Fual Ronaldo. Süleyman'a çekecek fuale yok. O çekmiyormuş. Vurdu. Ronaldo'ya gitti. Ronaldo'ya gitti. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Ama gökkuşağı başarısız Ronaldo'nun. Ronaldo'yu çıkartıyor, çıkartma. Hayır, çıkarttı bile. Çıkacak birazdan Ronaldo. Bruno Fernandes sarı kartlı. Hayır. Maçı iki bire çeviriyor. iki bir, iki bir. Ronaldo değişti. Joao Felix'e. Le Joao Felix. Bruno Fernandes. Ve William Carlo yine bir çift çaktı. Joao Felix! Joao Felix! Ronaldo'la değişince birinci golünü tamamlıyor. Maç üç bir Portekiz yani üç bir yeniyor. Hayır. Topu almaya çalıştı, alamıyor. Kudüs. Bruno Fernandes. Rafael Leo. Joao Felix. Joao Felix. Topu aldı. Kudüs. Ayew. Ayew. Ayew şu an Gan'daki en iyi oyuncu gol attığı için. Ayew yine. Ayew kuşu. Ayew. Faul yok, faul yok. Robin Diaz. William Carlo, Pepe. Joao Felix. Joao Felix. doksan artı bir. Ve maç bitti. doksan artı bir bitti. Ve görüşürüz arkadaşlar.